Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte orman kebabı yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz iki yüz elli gram kuzu kuşbaşı, bir adet büyük boy havuç, bir kase bezelye, bir adet büyük boy patates, yarım çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı olursa daha iyi olur. iki tane küçük boy kuru soğan kullandım ben. iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı un, tuz, karabiber ve şöyle bir tatlı kaşığı dolusu kekik. Öncelikle tenceremizi ocağımıza koyduk ve yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekledik. Dilerseniz çeyrek bardak sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı da ekleyebilirsiniz. Tercihen zeytinyağı ama yoksa çiçek yağıyla da yapabilirsiniz. Öncelikle yağımızın çok güzel ısınması gerekiyor. Tencerenin de yağın da çok güzel ısınması gerekiyor. Şimdi ben ocağımın altını en yükseğe getirdim ve yağım iyice kızana kadar bekleyeceğim. Evet, yağım iyice kızdı. Hemen içerisine etlerimi atıyorum. Ocağımın altını orta ateşe getiriyorum. Ve etlerimin rengi dönene kadar güzelce kavuruyorum etlerimi. Etlerim önce e, renkleri dönecek ve hafiften bir su salacak. Ara ara karıştırarak bekliyorum. Evet, güzelce kavruldular. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. E, ve etlerim suyunu salıp tekrar çekene kadar birkaç dakika tencerede pişireceğim etlerimi. Evet, benim etlerim suyunu saldı, e, yeniden çekti. Gördüğünüz gibi yağında birkaç dakikadır güzelce kavruluyorlar. Birkaç dakika kadar kavuracağım. Daha sonra içerisine bir su bardağı sıcak su, mutlaka kaynar su olması gerekiyor. Kaynar su ekledim. Şöyle bir kez karıştırıyorum ve tenceremin kapağını kapatacağım. Suyunu tamamen çekene kadar güzelce pişireceğim etlerimi. Evet, benim etlerim e, bir güzelce pişti. Gördüğünüz gibi bir su bardağı suyu çekti. Yağda biraz kavurdum ben onları şöyle. Şimdi hemen içerisine küp doğramış olduğum soğanlarımı ve sarımsaklarımı ekliyorum. Ve kısık ateşte böyle sürekli karıştırarak soğanlarımı güzelce pembeleşene kadar kavuracağım. E, dilerseniz bu işlemi şu şekilde de yapabilirsiniz. E, suyunu çekmiş olan etlerinizi tencerenin içerisinden çıkarıp bir kasede bekletebilirsiniz. Aynı şekilde soğanlarınızı atıp kavurup e, şimdi sırasıyla yapacağım işlemleri yapabilirsiniz. Daha sonra da pişmiş olan etlerinizi ekleyebilirsiniz içerisine. Ama ben etler iyice pişsin diye ve lezzeti yemeğe iyice karışsın diye etleri hiç çıkarmıyorum tenceremin içerisinden.
Soğanlarımı ve sarımsaklarımı güzelce kavurdum. Ben soğanlarımı da, pardon sarımsaklarımı da soğanlar gibi küp küp doğradım. Siz dilerseniz bütün olarak da atabilirsiniz. İkiye bölerek de atabilirsiniz. Önemli olan aromasını vermesi. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı unumu ekliyorum. Ve unumun kokusu çıkana kadar güzelce unumla birlikte kavuruyorum. Bütün malzemeleri unla birlikte güzelce kavuracağım. Dediğim gibi unun kokusu çıkana kadar kavurmamız gerekiyor. Unum güzelce kavrulduktan sonra içerisine bir su bardağı soğuk su koyuyorum. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Mutlaka bu aşamada koyduğunuz suyun soğuk olması gerekiyor. Eğer sıcak su koyarsanız top top olur un. Evet, önce bir bardak soğuk su ekledik. Evet, şimdi ardından hiç vakit kaybetmeden iki su bardağı kaynar su ekliyorum üzerine. Toplamda üç su bardağı sıcak su koydum. Ama sizin malzeme miktarına göre bu koyacağınız su miktarı da değişiyor. Eğer daha fazla yapacaksanız ya da benim gibi daha çok ıı, sulu yemek seviyorsanız bir su bardağı daha ekleyebilirsiniz. Ben şimdi bir su bardağı daha ekleyeceğim. Yani ben toplamda dört su bardağı su eklemiş oldum. Hemen şöyle güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ilk aşamada ilk koyduğunuz su soğuk su olduğu için unumda topaklanma olmadı. Gayet güzel karıştırdım şimdi. Hemen kaynamasını bekliyorum. Evet, kaynamaya başlayan suyumun içerisine öncelikle havuçlarımı atıyorum. İlk olarak havuçlarla birlikte bir beş on dakika pişireceğim. Daha sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Dilerseniz etleri kavurduktan sonra, soğanlarınızı kavurduktan sonra havuçları atıp yağda onları da kavurabilirsiniz. Havucun böyle tadının daha e, aromasının yağa daha iyi geçmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi ben hemen kapağımı kapatıyorum. Ve dediğim gibi bir beş dakika on dakika kadar havuçları e, kaynatacağım, pişireceğim. Daha sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Evet, kaynamış olan havuç ve etlerimizin üzerine önce bir kase bezelyemizi, ardından bir kase patatesimizi ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ve ben son olarak kekiklerimi ve baharatlarımı da ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve ocağımın altını en kısa getirerek tenceremin kapağını kapatıyorum. Ve kısık ateşte bütün sebzelerim pişene kadar, etimce artık iyice yumuşayana kadar pişireceğim. Şimdi pişmeye bırakıyorum yemeğimi. Orman kebabımız artık servise hazırdır. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet şifa olsun.